Bir günde 8 kadın katledildi. Boşandığı kocaları ya da mevcut kocaları, bir tanesi de böyle bir durumdan dolayı yanıltılmış, kışkırtılmış babası tarafından. Kadın cinayetlerinin önüne geçmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Kadın kollarımız çalışıyor. Ama bu mesele toplumsal bir meseledir. Ve İstanbul Sözleşmesi AK Parti iktidarında 22 yıllık dönemde neyi doğru yaptılar diye bana sorsanız, o sözleşmeye imza koymaları, meclise getirmeleri, hepimizin desteğiyle geçmesi bir nazar boncuğu gibi tek doğruları varsa, AK Parti'ye takılacak bir maşallah varsa buydu. Çocuklarına üniversite tercihi yaparken %85 CHP'li belediyelerin yönettiği kentleri, ilçeleri tercih ettiklerini biliyorum. Hafta sonu şehir içinde bir yere gidilirse CHP'nin yönettiği ilçelerin gezildiğini, oralarda pikniğe, oralarda bir iki belki bir kahve içmeye, bir yemek yemeye imkan varsa oraların tercih edildiğini biliyorum. Ve görüyorum ki Bursa, bütün Bursa, İnegöl'ünden Kestel'ine bütün Bursa, Mustafa Kemal Paşa'sından Orhan Gazi'sine bütün Bursa artık Cumhuriyet Halk Partisi'ni hak ediyor. Bunu görüyorum. İnanın Bursa'da bir büyük zaferin arifesindeyiz. Gün sayıyoruz. Geçen sefer o biraz önce şarkıda da duyduğumuz o yarım kalan hikayenin tamamlanması için, bu şarkının burada yarım kalmaması için Bursa sokaklarındaki heyecanı görüyorum. Önüme ölçümler geliyor, anketlere bakıyorum, keyifleniyorum. Geliyoruz, kazanıyoruz. Bursa bizi bekliyor.